Wood you can chop.
Okey. Lan nereye yakıyorsun? Nereye geldin? <clears throat> Orada bir ejderha var ve bir şeyle savaşıyor. Sanırım benden uzakta. Okey. Az önceki ejderhaya ölmüştüm zaten. Şu atımızı alalım. Ben var ya aslında seni... Neyse. Şimdi bizim görevimiz nerede kaldı abi? Bizim görevimiz her halükarda karşıda mı? Tamam, okey. Biz karşıya geçeceğiz. Ve biz o ejderhayla yüzleşeceğiz. Hiçbir sıkıntı yok. Çıkarız. Evet.
Zaten ejderhayla biri yüzleşmiş. Çok iyi oldu. Ruhunu biz alalım. Yok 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 yok. Dev sen bize saldırma. Ama biz şöyle bir şey yapalım. Ee, üstümüzde şimdi fazlalık ne var atabileceğimiz? Sen mecbur gidiyorsun. Sen de gidiyorsun. Sen de gidiyorsun. Aa, bunları şey yapamam ya. Bunları bırakamam. Bunlar çok değerli. Kürek sen git. Sen de git. Sen zaten git. sekiz kilo. Abi seni zaten biliyorum. Sen git. Sen git. Sen git. Sen git. Sen git. Sen git. iki kilo kaldı. Sen git. Tamam. Artık. Oo, bildiğin kaplıcalara gelmişiz ya biz. Ay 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 ay. Bu acaba oradaki ejderha mıydı? Abi çok güzel ya. Eğer bu oradaki ejderhaysa dostlar ve bunu öldürdülerse biz şey yapabiliriz ya. Değilmiş. Değilmiş, değilmiş, değilmiş. Yok yok. O oradaki ejderha değilmiş. Oh, şöyle kemiklerimiz ısınsın. Kemiklerimiz ısınsın. Çok güzel. Ay çok güzel. Yes. Sen şimdi şurada bekle beni. Şu Needleband işini bir... Ama abi ben şey yaptım.
Sanırım tamam. Şu ejder şeylerini de alalım. Ejder dili, ejder dili, ejder dili. Birkaç defa öldükten sonra nihayet şu mağaranın içine girebileceğiz artık. Hadi bakalım. Şu Tamriel'deki yaşayan en kadim canlı olan ağaç nasıl bir şeymiş bakalım. Aa, güzel mekan. Ejder dili topla. Oo, çok güzel. Çok güzel mekan. Ejder dili. Sanırım şu. Çok iyi ya. Evet, sanırım bu. Kök. Al. Bu taşlar alınıyor mu? Hayır. Ama buraları birileri köprü koymuş.
Hello there, friend.
Merhaba sevgili dostum.
Come to enjoy the sights and sounds of this beautiful sanctuary, as I have.
Yani bu, bu güzelliğe mi katılmaya karar verdin?
Truly remarkable, isn't it?
Hakikaten remarkable yani. Sen kimsin?
Welcome to Eldergleam Sanctuary, my friend.
Eldergleam Sanctuary mabeti gibi bir şey.
If you have any questions, speak to Asta.
Eğer bir sorun varsa Asta ile konuş diyor. Peki Asta kim? Sanırım Asta da bu. Merhaba Asta.
Amazing that such beauty could exist in a place as desolate as the volcanic tundra. You are in Eldergleam Sanctuary, just a small glimpse of what beauty Kynareth has to offer.
Eldergleam Tapınağı mabedindesin.
Wonderful place, isn't it?
Evet, gerçekten çok güzel bir yer. Bu ağaç, bu Eldergleam, Eldergleam mi?
Yes, my friend, though no one has been able to get close to her for as long as I can remember.
Evet. Tam anlayab-, hatırlayabildiğim kadarıyla kimse ona yaklaşamadı diyor. Neden?
As you can see, Eldergleam's roots are large and stretch far, blocking any path to her trunk.
Eldergleam'in kökleri büyük ve geniş. Yolu kapatmış.
Though, believe it or not, there are rumors of a weapon that even Eldergleam herself would lift her roots for, more out of fear than respect.
İnan ya da inanma. Bunu mu kastediyorsun?
The rumors are true.
O dedikodular, şey, efsaneler doğruymuş.
I beg of you, don't harm the tree.
Sana yalvarıyorum. Lütfen ağaca zarar verme.
Nothing good can come of it.
Ondan elde edebileceğin hiçbir şey yok.
You don't know what you're dealing with. There will be consequences if you harm anything.
Neyle uğraştığın hakkında ufak bir fikrim bile yok.
Leave this place. You're not welcome.
Ha, yürü git, senden mi laf söyleyeceğim? Hadi gidelim. Kurban olayım, gidelim şu ağacın kökünü bulalım. Başımıza gelmeyen kalmadı yol boyunca ya. Ah, ah. Ejder dili alırım. Yine üstümde çok fazla ağırlık var. Of. At abi altı tanesinde. Tamam. Şimdi. Ee, nerede o silah? Battle Band. Okey. Sanırım o şifacı kadının bahsettiği şey buydu. Açın bakayım yolu. Açın bakayım yolu. Ağacın köklerine bak abi ya. Ama hani gerçekten de harika bir manzara değil mi ya? Şuraya bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle yapalım. Abi şu güzelliğe bak ya. Çok güzel yapmışlar. Okey. Şimdi e, açıl bakayım. Çocuğum. Evet. Oo, alırım, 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 alırım. Firestorm. Seni de alırım. Hemen kılıcımızı değiştirelim. Şimdi e, yirmi vuruyor. on sekiz vuruyor. Ağırlık on bir. Favorilerden kaldır. Bu arkadaşı favorilere ekle. Seni atmak zorunda mıyım? Attım, ne oldu? yirmi dokuz. Evet, seni vazgeçtim mecbur. Başka sandık mandık bir şey var mı? Yok. Tamam, aldık. Şimdi Danika'yı... Allah! Yanlış. Abi öldürecek beni ya. Of of. Bıktım bu oyunda ölmekten. Peynir ye ye. Peynir ye.
Yeter. Özür dilerim. Aha bir de kendini iyileştiriyor. Sanırım bunlar bu ağacın koruyucuları. Abi hemen healing. Tamam. Ee, save. Tamam. Oku da şöyle yapacağız. Daha bana bir sürü saldıracak olan vardır. Ya ben niye böyle bir saçmalık yaptım? Of. Hay başlayacağım. Kendini iyileştirme, sakın iyileştirme. Sakın iyileştirme. Tamam. Sana da bay bay. Canımız iyileşsin. Hadi oğlum art. Tamam. Büyü gücünü kullanamıyorum. Lan hadi. Of. Magic. Tamam. Şimdi. Hadi.
Çok iyi. İki tane birden geliyor. Sıçtık. Çok kötü hem de. Çok kötü. Öyle böyle değil. Biri gitti. Öbürünü görmüyorum. Ya hadi be. Çok sinirlendim. Bana vurmadığı sürece sıkıntı yok. Bana vurmadığı sürece sıkıntı yok. Lan. Biri gitti. Çok iyi. Tamam şimdi. Uzakta dururlarsa problem yok. Avlayabiliyorum çok rahat bir şekilde. Hemen bir healing. Kendimizi iyileştirelim. Okey. Oyunu yükleyelim. Bir de burada var değil mi? Tamam, seni de gördüm. Hadi be. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. İki de gitti. Güzel. Öbürü geliyor.
Lan! Tamam lan gel. Hay senin. Evet be. Of. Ağacı ne koruyorlarmış ya. Ne koruyorlarmış be kardeşim. Başka var mı? Üç tane öldürdüm. Ha, öbürü burada. Sanırım başka yok. Vallahi artık varsa da nasip. Vallahi ben başka göremiyorum. İnşallah yoktur arkadaşlar. Aa, bunlar da ölmüş. Aa, bunlar çok değerli. Asla. Bunlar sizin bir işinize yaramayacağı için ben alıyorum arkadaşlar. Sakın beni yanlış anlamayın. Bunu alabilirim.
At bir işe yaradı yok. Okey. Onlar da burada huzur bulmuşlar ama benim yüzümden öldüler ama artık yapacak bir şey yok yani. Çok gerildim ya. Şuradan bir an önce çıkalım artık lütfen. Başka var mı? Çok yani güçlüler. Benim bir an önce gerçekten yüksek hızlı bir şekilde level'lara çıkmam gerekiyor. Galiba bunun için yapılacak tek şey companion'lara katılmak, yoldaşlığa katılmak olacak. Tamam, başka görevim yok. O yolu bir daha geri dönmeyeceğim. O yüzden fast travel yapacağım. Şimdiden söyleyeyim yani. Gidelim ve şu Whiterun'daki ağacı canlandıralım. Abi kaç defa öldük ya. Kaç defa öldük ya. Bugünkü yayında örümceklere öldük, bunlara öldük, ejderhalara öldük. Of, çok stresliydi çok. Hiç vallahi ejderha seninle uğraşamayacağım. Şöyle ejderhanın uzakta, şöyle uzak ve sakin bir yerde direkt aman aman direkt şey yapacağım yani. Fast travel yapacağım. O yolu bir daha tekrar gitmeyi gözüm açıkçası yemiyor. Az önceki değirmenin oradan fast travel yapabiliriz. Bence mekan çok güzel. O tunduralar falan çok güzel. Ee, sanırım buraya bol bol yolumuz düşecek. Ama önce Whiterun ve çevresindeki görevleri bitirelim. <sighs> Ne maceraydı. Hadi Whiterun'a. Yes.
What are you looking at? I'm not afraid.
What are you looking at? I'm not afraid of you.
Even if you are my elder.
Şimdi Healing büyüsünü kullanmasaydık çok zorlanırdık açıkçası.
Fine smile on your
Gerçekten çok ama çok zorlanırdık. Neredesin? Şifacı bacı. Kız gel buraya.
Do you have the Eldergleam sap? Wonderful. I'll use it to repair the tree. Thank you so much for all your help.
I cannot bear it. Make it stop.
Somewhat, yes. When the wounded soldier... As Mora... I wish only an end to the fight. Indeed, the goddess... After all, it is she who brings rain to our crops. I'll gladly share my knowledge with you.
Gerek yok ya. Tamam, hallettik, bittim yani işler. Göreve bakayım. Yok. Forbidden Legend. Oy. Ne zordu ya.
Oh. Oh.
Şimdi birazcık keyif yapacağım. Saat kaç? on bire geliyor. Gideceğim handa şöyle güzelce bir yatacağım, dinleneceğim. Bu nedir ya? Bu yorgun savaşçıyla niye bu kadar uğraşıyorsunuz arkadaşlar? Yani. Lütfen, lütfen. Hiç bana ne şehirdeki ağaçtan git başka ağaç dik ya. Bu nedir ya?
Come on in. Let me know if you need anything or take a seat by the
Ha.
I
This is a local favorite
fire.
ain't done.
and one of the first songs I ever learned.
I enjoy this work well enough, but I'm ready to retire.
Any rumors?
People say there is someone in Riften that can change your the companions in Jorrvaskr?
Bunu duymuştum. Son dedikodular. Evet, onlara katılacağım mecbur.
They're recruiting new members.
Oh, there once was a hero named Ragnar the Red.
Sure thing, it's yours for a day.
He came riding to Whiterun from old
Teşekkür ederim.
I'll show you to your room right this way.
Rorikstead.
Lütfen odamı göster bana.
And the braggart did swagger and brandish his blade as he told of old battles and gold he had made.
Ben de karizmatiyim ha.
But then he went quiet, Ragnar the Red, when he met the shield maiden Matilda, who
What can I do for you?
Nothing.
said, "Oh, you talk and you lie and you drink all our mead. Now I think it's high time that you lie down and bleed."
Hmm.
And so then came clashing and slashing of steel as the brave
Let me know if there's anything else you need.
Tabii ki.
lass Matilda charged in full of zeal.
Odamı, kapımızı kapatalım lütfen.
And the braggart named Ragnar was boastful no more when his ugly red head rolled around on the floor.
Abi parasını veriyorum. Peynir yemiyorum. Böyle bir şey yok ya. Şimdi.
Say Wake up, dear. Yes, Mum.
Sevgili dostlar, umarım bugünkü macerayı beğenmişsinizdir. Whiterun'daki şifacı teyzenin, e, solmuş ağacını tekrar hayata döndürebilmek için oradan oraya koştuk. Telef olduk, defalarca öldük. Çünkü level'ımız, seviyemiz çok düşük. E, ileriki bölümlerde yoldaşlığa, yani kampanyaya katılacağız.
You want a drink?
Bu. Neyse, ee, kanalı <laughs> beğenmeyi ve videolara abone olmayı, videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi YouTube'a altıncı bölüm itibariyle gelecek. Diğer ilk beş bölüm Enicorlius'un Facebook sayfası olacak. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ben de şu abla bir benden ne istiyor ona bakayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.